Herkese merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarından olan vişne kompostosu yapımını göstereceğim. Bir de kışın yine kullanmak üzere buzdolabında vişne nasıl muhafaza edilir, bir de onun tarifini sizlerle paylaşacağım. Buyurun tariflerimi yapmaya başlayalım. Evet değerli takipçilerim, öncelikle vişnelerimizi bol sudan birkaç kere güzelce yıkayalım. Bakın bu şekilde birkaç kez bol suda tamamen yapraklarından ayrılıp temizlenene kadar güzelce vişnelerimizi ayıklamadan önce yıkayalım. Özellikle buna dikkat edelim. Ayıkladıktan sonra yıkarsak vişnemizin suyu yıkamış olduğumuz suyun içerisine karışacaktır. O yüzden vişnelerimizi ayıklamadan önce bolca yıkayalım arkadaşlar. Evet, saplarından vişnelerimizi ayıralım. Bir kabımızın içerisine biriktirelim vişnelerimizi. Bakın bu şekilde. Tekrar ayıklamış olduğumuz vişnelerimizi son kez yıkayıp güzelce süzdürelim. Süzdürdüğümüz vişnelerimizi yarım litrelik ve 1 litrelik kavanozlarımızın içerisine yarıya kadar gelecek şekilde dolduralım. Bakın bu şekilde kavanozlarımızın yarısına gelecek şekilde dolduralım. Yarım litrelik ve 1 litrelik kavanozlarımızı bu şekilde dolduracağız hepsini. Daha sonra 1 litrelik kavanozlarımıza 4 yemek kaşığı şeker ilavesi yapacağız. Yarım litrelik kavanozumuza da 3 yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyoruz. Sizler de tatlıyı sevip sevmemenize göre ayarlayabilirsiniz şekerlerini. Üzerine de çeşme suyuyla ağzına kadar dolduracağız bütün kavanozlarımızı. Doldurmuş olduğumuz kavanozlarımızın kapaklarını sıkıca kapatalım. Kavanozlarımızı, benim elimde düdüklüm vardı kavanozlarımızın boyunca. Ben o düdüklümüzün içerisine koydum. Kavanozlar kaynarken kırılmasın diye de arasına bez sıkıştırdım.
Üzerine de kettle'da kaynatmış olduğum kaynar suyumuzu kavanozların üzeri kapanana kadar örttüm ve düdüklümüzü yarım saat kaynamaya bıraktım. Kavanozlarımızı yarım saat kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Su kaynamaya başladı. Yarım saat sonra altını kapatıp kavanozlarımızı ters bir şekilde kapatacağız. Sabaha kadar soğumasını bekleyeceğiz. Sabahleyin de ters çevireceğiz. Kompostomuz hazırdır arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim. Kışın buzdolabında vişne muhafaza etmeyi de göstereceğim. Bakın bu şekilde vişnelerimizi yine buzdolap poşetlerine istediğimiz şekilde, istediğimiz ölçüde ve miktarda bu şekilde koyalım arkadaşlar. Bu vişnelerimizi kışın ister soslarımızda, meyve soslarında, ister kompostolarda, ister pastalarınızda nasıl ne şekilde kullanmak istiyorsanız bakın bu şekilde içine şeker de atıp bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Derin dondurucularınıza bu şekilde koyup muhafaza edebilirsiniz. Daha sonra kullanmak üzere çıkarıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce havasını alalım. Poşetlerimizin ağzını güzelce vişnemizi koyduktan sonra kapatalım. İster içerisine şeker atın, ister atmayın arkadaşlar. Ben şu anda şeker attım. Ağzını güzelce kapatalım, koyalım. Bakın bunda da diğer vişnemizde de şeker yok arkadaşlar. İster şeker atıp muhafaza edin, ister şeker atmadan muhafaza edin arkadaşlar. Onu yine siz kendi arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Buzdolabı poşetlerimize istediğimiz ölçüde koyup ağızlarını güzelce havasını çıkardıktan sonra kapatıp bu şekilde derin dondurucularımızda vişnelerimizi kışın kullanmak üzere saklayabiliriz. Bunlar şekersiz olanlar. Diğerlerine de şeker attım. Evet arkadaşlar, vişnelerimiz şu anda kompostolarımız sabaha kadar bir gece bekledi. Bakın ters bir şekilde bir gece sabaha kadar bu şekilde bekleyen kompostolarımızı sabahleyin soğuduktan sonra bu şekilde tekrar düz bir şekilde çevireceğiz arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel olmuş. Hiçbir sızıntı falan yok. Bakın hiçbir sızıntı yok. Gayet güzel olmuş. Bu şekilde kompostolarımız şu anda kullanıma hazır bir şekilde. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.